Aracımda abartı egzoz olmamasına rağmen abartı egzozdan ceza yedim ve aracım trafikten men edildi. Bu aslında arkadaşlar benim dört aylık isyanım. Çünkü dört aydır İstanbul'dayım. dört aydır benim aracım altmış bir plaka diye, altmış bir off plaka diye bin kişilik ekipten durduruluyor. Çek sağa silah var mı? Çek sağa silah var mı? Yok diyorum, olsun biz yine arayalım. Arıyorlar, iki kilometre üç kilometre sonra bir daha mı çevirme gördüm? Çek sağa silah var mı? Ya bu benim altmış bir plakalı arkadaşlarımda da aynı buradaki. elli üç plakalı araçlarda da aynı. Yani bu altmış bir ile elli üç olunca ne oluyor yani? Biz otomatik potansiyel suçlu mu oluyoruz? Onu geçtim. Ee, bu video, önceki videolar, e, bugün sabah çektiğim videolar gündem olduktan sonra yorumları okuyorum mesela. Plakaya bak, akşam akşam keyiflendik. altmış bir off mu tek başına ceza sebebi. Yok polise kafa tutmuşuz falan filan. Hayırdır ya? Biz Karadenizliyiz. Kimse bizi polis, asker sevgisinden, vatan sevgisinden sınamasın yani. Bunu diyen adam eminim ki askerlikten bile kaçmıştır yani. Ne oldu hepiniz oldunuz bağ vatansever ya? Hakkımızda aramayacak mıyız yani? Abartı egzoz mu var? Modül mü var? Bunu tespit edeceksin, ölçeceksin. Hiçbir şey yok. E, tespit etmemişsin, ölçmemişsin. Arabada sadece kafalık var diye arabada abartı egzoz varmış gibi ceza yazıyorsun. iki bin model Kangoo'yu çevir, onda da var egzoz kafalığı. Plakama A P P diyor. Cemiyetten aldım ben plakayı.
İş, iş farklı yerlere gider.
Ben normal video çekiyorum.
Bak be- beni benim olmadığım benim olmadığım video çekebilirsin ama beni ha
Aracımda abartı egzoz yok. Tamam, senin olmadığını çekiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Sizin olmadığını çekiyorum. Aracımda şey yok. Ah, çekiyorum.
çekiyor musun videosunu? Tamam.
Aracımda hiçbir şekilde abartı egzoz yok. Aracı da yeni aldım, burada tarihleri belli. Şu plakaya A P P diyor. Cemiyetten aldım onu. Hiçbir şekilde A P P değil. Kare kodu da mevcut. Sıkıntı yok. İstediğiniz ceza yazabilirsiniz. Ben de bunu paylaşacağım.